Evet arkadaşlar, şimdi yeraltı şehrimize girdik. Anonsumuzu yaptık. Müdürümüzle o dar koridorlardan, yollardan geçtik. Klasik bir yer altından bahsediyoruz. Hemen hemen yeraltı şehrine girmeyen, görmeyen yoktur. Ama tabii bazı bölgelerde, bazı odalarda durup size anons yapmamız gerekiyor. Bu da öyle bir oda. Şu anda biz bir şapelin içerisindeyiz. Evet, söz müdürümüzde. Buyurunuz.
Efendim şimdi burası yeraltı şehri. Tabii insanoğlunun bütün ihtiyaçlarını giderdiği bir yer.
Evet.
İhtiyaçlardan biri de inanç. Zaten yeraltı şehrine girmelerinin gayesi de e, putperest Kaiserlerden korunmak için inançlı insanların olduğu yer. Buraya da kendilerine göre bir şapel, küçük kilise yapmışlar. Buralara oyarak buralarda heykelcikler ve e, mum, o zamanki hangi aydınlatma kullanılıyorsa inançlarına göre ritüel, ritüelleri buralara dizmişler ve burada e, küçük ayinler yapmışlar. Burada şapel olarak da vazife gör, gör, gördüğüne inanıyoruz.
Özellikle şurası çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Ee, genel bir e, şapelin ne olduğundan da bahsedelim. Biliyorsunuz kiliselerden önce e, şapel, yani bir küçüğü de diyebiliriz aslında kilisenin. E, bir önceki dönemi de diyebiliriz, nasıl adlandırırsak. E, aslında hepsi aynı görevi görüyor ama şuraya asıl o ikon konulup dediğiniz gibi e, şey, o ritüeller, o tapınma, o kendisine olan şey, bağlılık, karşısında dua.
Evet, Rus. Büyük bir ihtimalle papaz orada idare ediyordur ayini.
Hı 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 hı. Şey, e, burada bir de güvercin mi var? Güvercinlik var demiştiniz değil mi?
Evet.
Evet. Bir de o var herhalde. Burada güvercinlerin girdiği şu üstler olabilir değil mi?
Yani burası olarak tahmin ediliyor.
Evet.
Normalde yukarıda açık havalandırmamız var. Belki
Abdullah Bey de burada arkadaşlar aynı
Üstü havalandırma değil mi?
normalde açık havalandırmamız var.
zamanda.
Şimdi halk dilinde burası güvercinlik olarak geçiyor.
Hı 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 hı.
Yani yukarıdaki açık havalandırmada işte güvercinlerin burada giriş yaptıkları,
Bunun gibi beş civarında da havalandırma delikleri var.
Hı.
hepsi açık değil.
Ee, e, açık değil ama dışarıdan gizli, içeriden havalandırma delikleri yapmışlar.